Arkadaşlar, ben hem videoların uzun olmaması için hem de daha çabuk yüklenmesi için belli yüzyılları bir arada, belli yüzyılları da bir arada toplamayı uygun gördüm. Şu şekilde yapınca hem not almanız daha kolay oluyor hem de öğrenmeniz açısından daha sağlıklı sonuçlar vereceğini düşündüğüm için 5 dakika ile 6 dakika arasında videoları çekmeyi uygun buldum. Şöyle Erzurumlu Emrah bade içmemiştir 19. yüzyıl sanatçılarından. Hem hece ölçüsünü hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Medrese eğitimi almıştır. Nakşibendi tarikatından etkilenmiştir. Arapça ve Farsça etkisi bulunmaktadır. Divanı vardır. Erzurumlu Emrah'ın dediğim gibi Ercişli Emrah'la karıştırmamak gereklidir. Dadaloğlu Türkmen şairdir, göçebe yaşar, Avşarların hayatını anlatmaktır. Zaten Türkmenlerin Avşar boyuna mensup olduğu için din dışı konularda şiir söylemiştir. Avşar Türkmenlerin yerleşik hayata geçmelerine karşı çıkmış. Yani padişahın zorla onların yerleşik hayata geçirmesine karşı çıkmış. Ferman padişahın ise dağlar bizimdir sözü Dadaloğlu'na aittir. Sadece hece ölçüsünü kullanmıştır. Koçaklama ve güzellemeleriyle tanınır Dadaloğlu. Şöyle söyleyeyim sizlere. Dadaloğlu'nun aslında beni çok etkiledi hikayesi ya da şiirleri falan beni çok etkiler. Neden? Çünkü adamlar artık bir yerde yerleşik olarak kalmaya alışkın değil. Padişah da gerek isyanları önlemek için, gerek vergiyi düzenli alabilmek için onları yerleşik hayata geçmeyi zorluyor. Bunlar hastalıktan, salgından, vebadan bir şekilde bir yerde sabit kaldıkları için ölüyorlar. O beni çok etkilemişti. O yüzden hani bu Dadaloğlu'nu da bu şekilde anlatmak istedim. Tabii ki devletin politikası çok doğru ama insanlar bir şekilde adapte olması gerekirdi. İnşallah mesela sıkıntı olmaz diyorum. Bu şekilde o da bir küçük şeyde parttı. Bayburtlu Zihni divan şiirine merak salmış ancak asıl başarısını heceyle yazdığı şiirlerde yakalamıştır. Şiirinde Rus işgalinin acılarını dile getirmiştir. Mesela ben ÖSYM'nin yerinde olsam şöyle bir şey sorabilirim. Rus işgalinin acılarını. Sergüzeştname adlı eseriyle tanınmıştır. Bir de Zihni Divanı var. Bayburtlu Zihni'nin hem hece ölçüsünü hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Seyrani Kayseri'nin Develi ilçesinde yaşamıştır. Aruz ve hece ölçüsünü kullanmıştır. Toplumsal sorunlarla ilgilenmiş, taşlamaları ile ünlüdür. Deli diye anılır, divanı vardır. Yani Seyrani'nin şöyle bir özelliği var. Çok siyasete bulaşmış. Yani her şeye muhalefet olmuş. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu nedenle gittiği bir yerde barınamamıştır. Muhalefet oluyor kişi. Hiçbir şey beğenmiyor. Sizce bu kişi hangi türde yazar? Tabii ki de taşlama türünde yazmıştır. Her şey böyle Nasıl söyleyeyim sizlere? Hani beğenmeme, her şeye bir kulp bulmak şeyinde olduğu için de kendisine deli diye anmıştır eşrafında Seyrani. Ruhsati kolunu oluşturmuştur. Hem hece ölçüsünü hem de aruz ölçüsünü kullanmıştır. Doğaçlama söyler ama saz çalamaz. Bu nedenle kalem şairi diye anılmaktadır. Peki yeni bir kavram öğrendik. Kalem şairi yazıyor, okuyor, söylüyor ama saz çalamıyorsa bu kalem şairi. Yazamıyor, okuyamıyor veya yazıp okuyor hem de saz çalıyorsa bu da saz şairi olarak geçer. Çıldırlı Aşık Şenlik Ardahan'ın Çıldır ilçesine bağlıdır. Kendisine ait bir kolu vardır. Latif Şah, Sanem Şah, Selman Bey, Sevdakar Şah isimli hikayeleri bulunur. Atışma yapmada, muamma yani bilmece çözmede başarılıdır Çıldırlı Aşık Şenlik. Hatta ve hatta bir kahvede muamma çözdüğü için diğer aşıklar tarafından zehirlenerek öldürülmüştür Aşık Şenlik. Sümmani hayali sevgilisi Gülperi'yi arar. Bu sorularda direkt bu şekilde gelir. Sümmani koludur. Hece ve aruz ölçüsünü kullanmıştır. Sevgili dostlar, ben Sümmani'yi önemsiyorum. Neden önemsiyorum? KPSS'de çıkmış. KPSS grubu olarak Türkçe öğretmenliğinde çıkmış. Edebiyat öğretmenliğinde çıkmış. ÖSYM'nin LYS Edebiyat'ta kaç sefer soru olarak seçeneklerde gördüm. Soru olarak da gelmiş bir önceki yıllarda. O yüzden Sümmani önemli. Hatta aynen şu cümle çıkıyor. Hayali sevgilisi Gülperi'yi bulmak için diyor. Aman dikkat. Çünkü kıyıda köşede kalmış gibi gözüküyor ya Sümmani. O yüzden dikkat edin istiyorum. Aşık Veysel. Bence Aşık Veysel'i yapamayacak olan kimse yoktur. Sivas Şarkışlalıdır. Bir gözünü çiçek hastalığı, bir gözünü kazayla kaybeder. Kazasına dair iki tane rivayet vardır. Bir, öküzün teptiğini söyleyerek gözünü kaybettiği. İkincisi babasının yanlışlıkla çırpanı gözüne batırdığı söylenir. Hatta bir konuşmada, bir röportaj esnasında bunları dile getirmiştir. Daha sonra babasına böyle bir şey yakıştırdığı için pişman olmuştur ya da üzülmüştür söylediğinden. Kazayı farklı bir boyuta öküzün tekmesi olarak söylemiştir. Bunlar pek önemli değil. Aslında ben dinlerken mutlu olun diye bunları anlatıyorum. Ve kafanızda bir şeyler canlansın diye. Aşık Veysel'i soru olarak sana ne sorar? Aşık Veysel'i keşfeden kişiyi sorar. Ahmet Kutsi Tecer. Bir Sivas'ta düzenlenen Aşıklar Bayramı'nda keşfediyor. Aşık Veysel'in şöyle bir özelliği var. Köy enstitülerinde ders vermiştir ve ustası olmadan yetişen bir aşıktır.
Sazımdan Sesler, Dostlar Beni Hatırlasın, Değişler adlı eserleri vardır Aşık Veysel Şatıroğlu'nun. Aşık Veysel Şatıroğlu'nun bütün şiirlerini ölümünden sonra, yani günümüzdeki yüzyıllarda Ümit Yaşar Oğuzcan, bu çok önemli değil ama yine de söylemek istedim. Belki açıp okursunuz diye bir eser halinde vermiştim. Şeref Taşlıova hasret, tabiat konularında şiirler vermiştir. Birçok ülkede etkinliklere katılmıştır, programlar yapmıştır. Birçok ülkede temsilci olarak bulunmuştur Türkiye adına. Gönül Bahçesi, Ben Bir Şeyda Bülbül adlı eserleriyle öne çıkmaktadır Şeref Taşlıova. Şöyle bakalım. Murat Çobanoğlu. Murat Çobanoğlu Aşık Gülistan'ın oğludur. Kiziroğlu türküsüyle adından söz ettirmiştir. Şu hemen şöyle. Aşık Mahzuni Şerif Kahramanmaraşlıdır. İşte gidiyorum, Çeşmi Siyahım. Bu mezarda garip garip var. Domdom Kurşunu, Gül Yüzlü adlı eserleri Aşık Mahzuni Şerif'e aittir. Yine Aşık Mahzuni Şerif de biraz taşlamalarıyla ön plana çıkar. Başkaldırının sembolüdür yine. Çok severim ben de dinlemeyi. Daha doğrusu ben halk müziğini dinlemeyi çok seviyorum. Neşet Ertaş, Muharrem Ertaş'ın oğlu, Bozkır'ın tezenesi olarak geçer. Edebiyatımızda yer alır. 25 Eylül 2012'de vefat ettim. Sevgili öğrencilerim, benim sizlerden çok önemli bir isteğim var. Mesela Aşık Veysel, Neşet Ertaş, Aşık Mahzuni Şerif'i mutlaka ama mutlaka videolardan izleyin. Bilakis Neşet Ertaş'ın şu sahnesi beni bitirdi. Eğer izin verirseniz ceketimi çıkartabilir miyim dediği sahneyi mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle bir soru cevap yapmak istiyorum. Risaletün Nüsiye kimindi? Yunus Emre. Garipname Aşık Paşa'nın, Müzekkü Nüfus Eşrefoğlu Rumi'nin, Bolu Bey'in maceralarının anlatıldığı Bolu Bey ile bütünleşen isim Köroğlu, Köroğlu Destanı, Genç Osman Destanı'nın yazarı Kayıkçı Mustafa, Şairnamesiyle bilinen isim Aşık Ömer, Dağlar Bizimse Ferman Padişah'ınsa Dağlar Bizimdir, Dadaloğlu, Sergüzeştname eseriyle tanınan Bayburtlu Zihni. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.